Evet, ampiri kukala. Çekil lan kameranın kadrajından çekil. Ikın kızım ıkın. Hadi bakalım hadi. Maşallah maşallah maşallah. Dumanı üstünde de. Evet, şimdi böyle yapıyoruz ki ciğerine pislik kaçtıysa burnundan çıksın diye. Yaktın kül ettin beni, Fadimem ateş misin? Oy oy Fadime. Suni teneffüs yap, suni teneffüs. Maşallah. Katırcıoğlu sütün yeni bir üyesi daha.